Evet, yine öğrencilerimizden gelen sorulardan bir tanesi birebir ÖSYM olarak gösterilmiş soru. Bakalım şimdi katsayıları 0'dan 9'a kadar olan, yani rakamlardan, elemanlarından ve bir kökü eksi 2 bölü 3 olan ikinci dereceden polinomların sayısı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Bir kökünün eksi 2 bölü 3 olması demek, ikinci dereceden de bir polinom olması gerekecek. Nasıl bir şey söyleyebiliriz? Bakın px polinomu çarpanlarından bir tanesi 2x artı 3 mü desek, 3x artı 2 dersek daha mantıklı oluyor. Çarpanlarından bir tanesi 3x artı 2 olsun. Çünkü eksi 2 bölü 3'ü burada yerine yazdığımız zaman burayı 0 yapacaktır. O yüzden köklerinden bir tanesi eksi 2 bölü 3 ise polinomun çarpanlarından biri 3x artı 2 diyebiliriz. Diğeri de ikinci dereceden olacağı için ax artı b şeklinde olsun diyelim arkadaşlar. Burada a'nın sıfırdan farklı olması gerekir. Sebebi eğer a sıfırdan farklı olmazsa, yani sıfır olursa o zaman polinomumuz birinci dereceden olacaktır. A sıfırdan farklıysa bundan sonra artık şartları, koşulları sağlatabilmemiz lazım. Mesela a'ya 1 verelim. Artık burada deneyeceğiz, başka çaremiz yok çünkü. Eğer a'ya 1 verirsek bakın 3x kare gelecek buradan. Şuradan 2x gelecek. O zaman b a1 iken b kaç olabilir? Bir ona bakmamız gerekiyor. Yani b ile ilgili bir sıkıntımız var mı? Burada da şöyle yapacağız ama bakın evet güzel. 3x ile x'i çarptım. 3x kare oldu. Onda bir sıkıntı yok. 2 ile 1x'i çarptım. 2x buradan gelecek. Şu b'ye öyle değerler vermem gerekiyor ki bunu da 3 ile çarpınca buradan da x'li terim gelecek. Çünkü topladığım zaman 9'u geçmemesi lazım. Çünkü katsayıların en büyüğü 9. O zaman b kaç olabilir? Bakıyorum. B 0 olabilir. Bir sıkıntı yok bunda. B'ye 1 verebilirim. 1 verirsem 3x daha gelir, 5x olur. 2 verirsem 2 kere 3 6x daha gelir, 8x olur. Yani 2x artı 6x olur. Oradaki terim 8x olur. Ama 3 verirsem 3 kere 3 9x. 2x de burada vardı. 11x bu kümenin elemanlarından bir tanesi olmaz katsayıları. O yüzden A1 iken B 0, 1, 2 olabilir. Böylelikle kaç tane polinom yazmış olabiliriz buradan arkadaşlar? 3 tane. Buradan 3 tane geldi. Şimdi şu durumu inceleyelim. Gene yazalım. Px eşittir 3x artı 2 çarpı ax artı b dedik. A1 iken b'nin alabileceği değerleri söyledik. Bu sefer a2 olsun. Çünkü 2x ile 3x'i çarparsam 6x kare. Burada bir sıkıntı yok. 2x ile 2'yi çarparsam buradan 4x gelecek. Şimdi burada b'ye verebileceğim değerleri gene incelemem gerekiyor. B'ye 0 gene verebilirim bakın. B'ye 1 verebilirim ama B'ye 2 verirsem 2 kere 3x 6x gelecek. 4x 6x eklediğim zaman 10x olacak. 10x olduğunda da gene bu katsayıların en fazla 9 olması gerektiği için durumu bozacak. Yani kaç verebildik buradan? 2 verdiğimizde fazla geliyor dedik. A2 iken B 0 ve 1 oldu.
İki tane de buradan yazdık o zaman. İki tane de buradan yazdık. Daha önce 3 tane olmuştu. Şimdi de 2 tane oldu. Bir kez daha yazalım bakın buraya. Px eşittir 3x artı 2 çarpı ax artı b. Siz onların hepsini tek bir yerde gösterebilirsiniz tabii ki. Ben daha izleyen arkadaşlara rahatlık olsun diye tek tek yazıyorum. Şimdi a bu sefer 3 olsun. 3x ile 3x'i çarpınca 9x kare yapacak, bir sıkıntı yok. 3x ile 2'yi çarptığım zaman 6x yapacak, bir sıkıntı yok. B'ye 0 verdiğimde olabilir. B'ye 1 verdiğimde 3x daha gelecek. 9x olacak. 2 tane de buradan geldi. Artık A'ya 4 veremeyeceğim için 2 tane buradan, 2 tane buradan, 3 tane de buradan, toplamda 7 tane polinom yazılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar.